Ama peki Mario ne diyor? Mario tarafı ne diyor? Balotelli ne diyor? Gerçekten Türkiye'ye gelmek istedi mi?
İstiyorlardı. İstiyorlardı. Zaten bonservis problemi olmadan geleceklerdi. Kulübü bırakacaktı. Ee, Beşiktaş yönetiminin söylediği şuydu. Biz e, iki buçuk milyon euro seviyelerine kadar çıktık. Yıllık garanti ücret iki buçuk milyon euro. E, tekrar e, bilmiyorum hani bunun üzerine ne kadar konuşmak doğru.
Konuşabiliriz.
beş yüz bin euro da e, primler vardı.
Bonus.
Bonusları vardı. Belki çok ufak yüz bin euro, iki yüz bin euro daha geçebilecek durumlar vardı. Ama işte orada e, futbolun gerçeklerinde şöyle bir şey var. E, Raiola çok dünyaca ünlü bir menajer. Ve e, Beşiktaş'ı Balotelli'yi getirirken Beşiktaş yönetimini çok fazla yoracak bir menajer. İşinde çok iyi. Hiçbir ona e, bir şey söylenmez. Ancak e, Beşiktaş'ın zararına olabilecek maliyetler gelebilirdi. Öyle maddeler eklenebilirdi. Zaten çok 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 uzamadan bu konu Sergen Hoca'nın önüne geldikten sonra Sayın Başkan da e, Ahmet Nur Çebi de nerede olduğunu hatırlamıyorum. Özür dilerim. E, televizyonların karşısında ya, ya, e, televizyonlar karşısında söylemişti Sergen Hoca'nın e, onayı olmadığını.
Bir yerde karşılaştınız mı?
Zaten Beşiktaş yönetimi
Ee, Help Steps organizasyonunda söylemişti. O e, lansmanda söylemişti.
Doğru.
e, Sayın Başkan e, zaten o bir, bir haftalık süreydi. Tam Beşiktaş'ın e, yardım kampanyasından önce o düşünce vardı. E, Sergen Hoca ile paylaşıldıktan sonra zaten o defter e, kapandı. Balotelli ile ilgili bunu söyleyebilirim ben. Yani çok fazla e, oldu, bitti tarzında olmadı. Zaten Beşiktaş'ta şu anki yapı içerisinde Sergen Hoca'nın N'Sakala, Wellington, Mensah. Wellington ve e, N'Sakala zaten lig, baş, lig e, başlamadan, daha bitmeden daha doğrusu konuşulmaya başlanan oyunculardı.
Hı.
Mensah biraz daha uzun sürdü e, o noktada. E, Sergen Hoca'nın isteği doğrultusunda yapılan isimler. O yüzden biz geçtiğimiz gün bunu yayında söyledik. E, Beşiktaş'a X futbolcu geldi dediğimiz zaman gözü kapalı bütün Beşiktaş muhabirleri, arkadaşlarımız, abilerimiz e, Sergen Hoca'nın onayı olan bir transfer yorumu yapılabilir. Biz bunu haberleştirdik. Hatırla Josef de Souza, Sergen Hoca çıktı.
Evet.
Beğendiğim bir futbolcu maliyeti uygun olursa alabiliriz dediler.
De Souza konusuyla alakalı da saat on yedi itibariyle Sercan'ı birazcık sıkıştıracağım, onu şimdiden söyleyeyim. E, çok yakından tanıdığımız bir oyuncu, Beşiktaş forması giymeye ne kadar yakın, oyuncuyla kulüp arasında nasıl bir mesafe var? Bunları az sonra değerlendireceğiz. Balotelli konusunda Sergen Hoca'nın tutumunu sen nasıl değerlendiriyorsun?
E, yani benim haddime değil Sergen Hoca'yı e, onun üzerine Yorum yapmak. Ancak Beşiktaş'ı yakından veya uzaktan takip eden bir muhabir olarak e, burada iplerin, Beşiktaş yönetiminin transfer konusunda ipleri Sergen Hoca'ya vermesi doğru bir tercih. Evet, bazı transferler vardır ki bazen hocalara, teknik direktörlere sorulmaması gerekiyor. Kulüp politikası, taraftarı heyecanlandırma anlamında örnek vermek gerekirse hatırlayanlar olacak, hatırlayacaklar Kagawa. E, Kagawa öyle bir transferdi. Beşiktaş'ın o biraz e, heyecanlandırabilmek için, taraftarı heyecanlandırabilmek, alevlendirebilmek için Kagawa yapılmıştı. O transfer yapılmıştı.
Gerçekte oyuncu, hani ayıp mı olacak bilmiyorum ama bitikti. Bitik durumdaydı.
Bitik durumdaydı. Sıkıntılı süreçti zaten o kadar kısa mesafede günler içerisinde. Şimdi o dönemi Serhan abi hatırlayacaktır biliyorum ben. Ee, evet.
Canlı tanı, tanıklarından bir tanesiyim.
E, onun da bulunduğuna eminim zaten.
Orada da bulundu. <laughs>
Evet evet doğru. Ee, Beşiktaş yöneticisi Hüseyin Bey.
Hüseyin Yücel.
Hüseyin Yücel o transferde çok etkin bir rol oynamıştı. Çok iki gün içerisinde.
Ve kendisi vermişti parasını da.
Evet. E, parayı da kendi vermişti. Evet doğru.
Evet.
Gerçekten de öyle. Çok kırk sekiz saat içerisinde olmuştu.
Hatta ya şurada yakınlarda bir otelde gerçekleşti.
Otelde de oturuyordum. Kagawa ile bir gün oturdum <laughs> diyecek. E, Balotelli ben tutumu, yönetimin tutumunu, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin tutumunu ben mali konularda yetkiliyim. Sergen Hoca idari, futbolcu seçme, futbolcu değerlendirme konusunda etkin ve yetkili. Bu düzeni Beşiktaş yönetiminin ayırması doğru, doğru. Ee, daha devam ederiz.
Devam edeceğiz. Şimdi çok kısa bir ara vereceğiz sevgili seyirciler. Sizler için hazırladığımız analiz haberimiz var. Çok sıkı bir futbol dönemi bizleri bekliyor. Konuyla alakalı analizimiz şimdi ekranda, sonrasında birlikteyiz.
Arda Turan'la ilgili yorumunu merak ediyorum Serhan abinin.
Konuşuruz Arda Turan'la alakalı.
Tabii tabii.
Tisserand Kırmızısı'yla beraber Galatasaray konusu yarım kaldı. İkinci bölümde de dönebiliriz. Herhangi bir kısıtlamamız bu anlamda yok. Ben de merak ediyorum Arda ile alakalı Serhan Türk'ün beklentisinin ne olduğunu, çok uzun yıllardır tanıdığını, takip ettiğini de bildiğim bir oyuncu.
Tabii.
Yine Fenerbahçe'ye dönecek olursak benim hep kafamdaki soru işareti, eğer bir üçlü orta sahayla oynanacaksa ki öyle olacaktır, İdeal üçlü nasıl oluşacak? O saydığımız dört oyuncudan acaba kim kenarda kalacak?
E orada işte antrenmanları takip eden Ahmet Selim Kul. E, o daha mantığını Erol Hoca'nın her zaman söylüyor. E, nasıl ben aslında orada kuramıyorum. Mert Hakan Yandaş, Jose Sosa nasıl bir kurgu, arkasına nasıl Ozan'ı yerleştirecekler? Orada geride kalan oyuncular olacak. Oradaki dengeyi iyi yapması gerekiyor Erol Hoca'nın. E, evet Alanyaspor, diğer takımlardaki başarısı evet ama burada Erol Hoca'yı çok zorlu bir sınav bekliyor. Senin sorundan yola çıkarak hı hı. cevaplandıracağım onu. Bazen takımlarda hep deriz ki sezon öncesi e, Çok fazla rotasyon orada olması gerekiyor. altmış maç oynanacak. Ama bazen de aynı bölgede çok oyuncunun olması ilerleyen süreçte o futbol takımlarına zarar veriyor.
Çok üst seviye oyuncunun olması, belki rolünü benimsemeye çok yakın olmayan oyuncuların.
Evet. Evet.
Mesela hem Caner hem Novak. İkisi de kendisinin ilk on bir oyuncusu olması gerektiğini düşünecek.
Görüyor. Görüyor.
Ama e, Oğulcan Çağlayan'la Emre Kılınç diyelim.
Oyun.
Oğulcan da biliyordur Emre'nin önde olduğunu.
Ne kadar çok alternatif olursa e, formada o kadar e, forma şansının savaşması da o kadar zevkli olur.
Evet. Ben de lütfen.
Lütfen.
Ee, işte o noktada ben de diyorum ki her şeyin fazlası zarar. O yüzden Fenerbahçe'nin halen e, işte gönderdi orta sahadan oyuncuları. Tolga'yı gönderdi. O, o bölgeden acaba ayrılacak olan oyuncu var mı? Çünkü az önce söylemek istediğim şuydu. E, çok futbolcu da zaman zaman zarar verir. Az önce sen Sosa, e, Novak ve Caner'den bahsettin. Lig başlangıcı, başlangıcı için muazzam bir sol bek ikilisi olacak.
Evet. Ama kenarda oturan mutsuz olacak.
İşte orada e, teknik heyet devreye girecek. Caner'i dizginlemek her zaman zordur Beşiktaş'tan tanıdığımız için.
Hı hı.
E, Novak biraz daha o konularda e, kalbiyle değil de kafasıyla hareket edebilir. Ancak işte oradaki dengeyi kurabilmesi gerekiyor. Belki e, hoca, Erol Hoca Novak'ı sol bekte, Caner'i önde kullanabilir. Bu da hep bunu çünkü Şampiyonlar Ligi'nde on beş on altı sezonunda on altı sezonunda biz hatırlıyoruz Şenol Hoca'yla.
Hı hı.
E, Adriano Caner yapardı. E, biz bunu gördük. O yüzden Erol Hoca'nın da düşüncesinde bu olabilir. Mesela Ahmet daha iyi yorumlayacaktır yakından takip ettiği için.
Orada şöyle bir itirazım olabilir. Adriano Caner yüksek profilli maçlarda beraber oynadıklarında size defansif anlamda birlikte iyi bir katkı verirler.
Evet.
Net. Ama sizin çözmeniz gereken daha düşük profilli takımlarla oynadığınız maçlarda Caner önde olmaz.
Sıkıntı. E, bu sezon önde oynadı. Zaman zaman sıkıntı yaşandı.
Evet.
İnanılmaz güzel bir yorum. Ama e, özellikle derbi karşılaşmalarında, Fenerbahçe'nin deplasmana gideceği maçlarda e, Novak Caner ikilisi gerçekten dengeli, iyi e, bir kanat rotasyonu oluşturuyor. E, o nedenle orada iyi bir dizayn yapılması gerekiyor. Erol Hoca'ya burada çok önemli bir iş düşüyor. Orta sahada e, birçok futbolcu var. Orada Mert Hakan çok tartışılarak, çok konuşularak geldi. Onun beklentisi çok yüksek. Kendini göstermek isteyecek.
Hı hı.
E, Sosa kalitesi hiçbir zaman tartışılmaz. Ozan Tufan işte zaman zaman haberleri çıkıyor. O kendini kanıtlamaya kanıtladı ancak daha da üzerine koymaya çalışacak. Bir sürü futbolcu.
Orada dengeyi iyi yapması gerekiyor Erol Hoca'nın.
Bir küçük hikaye anlatacağım. Sana destek verecek bir hikaye olacak bu. Futbol değil, basketbol üzerinden aslında anlatacağım bunu ama aynı yere varacağız. Bir takımın e, antrenörüyle çok e, sıcak bir diyalogumuz vardı ve ona e, aklımdan geçen bütün soruları çok rahat bir şekilde soruyordum. Bundan yedi sekiz yıl önce bir kadın basketbol takımının çok tecrübeli bir baş antrenörü.
Galatasaray T V'de mi çalışıyordu?
Yok, e, orada çalışıyordum ama oradan bir takım değil.
Tamam.
E, onunla konuşabiliyorduk. Hocaya e, bir oyuncunun ayrılmasıyla alakalı bir soru sordum. Belki biraz sormamam da gereken bir soruydu ama çok merak ettim. X oyuncunun ayrılmasına neden müsaade ettiniz hocam dedim. Oyun kurucuydu bu oyuncu. Dedi ki benim elimde Y oyuncu var. Bunların ikisi de çok değerli oyuncular ama ben Y oyuncuya otuz dakika süre vereceğim. X oyuncuya on dakika süre vereceğim. Ben bu oyuncuyu on dakika süre vermek için bu takımın içerisinde tutarsam e, problem yaşarım dedi. O oyuncunun gitmesine müsaade etti.